Tilki Max ve Kirpi Minik'in anlaşmazlığı. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde yaşayan Max adında kurnaz bir tilki vardı. Max her gün ormanda dolaşır, yiyecek arar ve kurnazlığıyla herkesin dikkatini çekerdi. Max'in tek başına hareket etmeyi seven bir yapısı vardı. O, her zaman zekasına güvenir ve her işini kendi başına hallederdi. Ormanın bir başka köşesinde ise Minik adında küçük bir kirpi yaşardı. Minik, neşeli ve sosyal bir hayvandı ancak dikenleri nedeniyle diğer hayvanlar bazen ondan çekinirlerdi. Minik, ormanda dostça yaşamak isterdi ama Max gibi kurnaz ve özgüvenli bir hayvanla arkadaş olmanın zor olacağını düşünürdü. Bir gün Max ormanda dolaşırken büyük bir çalı kümesinin arasında bir ses duydu. Ses Minik'e aitti. Minik dikenleri bir dala takıldığı için hareket edemiyordu. Max, Minik'in zor durumda olduğunu görünce bir an durdu ve kendine gülümseyerek "Bu küçük kirpi neden böyle sakar? Ben olsam asla böyle bir duruma düşmezdim." diye düşündü. Minik Max'e seslendi. "Hey Max, bana yardım eder misin? Dikenlerim dala takıldı ve çıkamıyorum." Max başını sallayarak "Kendi başının çaresine bakmalısın Minik. Herkes kendi işini kendi halletmeli." dedi ve yürümeye devam etti. Minik Max'in bu cevabına biraz kırılmıştı ama yine de sabırla dala takılan dikenlerini çözmeye çalıştı. Ancak çok geçmeden Max'in başına bir iş geldi. Max yiyecek ararken bir çalının içine sıkıştı ve bu kez kendisi çıkamıyordu. Ne kadar çırpınsa da çıkmayı başaramadı. Kurnazlığı ve gücü bu sefer işe yaramıyordu. Max çaresizce orada sıkışıp kalmışken Minik'i hatırladı ve yaptığından pişmanlık duymaya başladı. "Keşke Minik'e yardım etseydim." diye düşündü. Tam o sırada Minik, Max'i sıkışmış halde buldu. Minik hemen Max'in yanına geldi ve kibarca "Max, sana yardım edebilir miyim? Dikenlerimle çalının dallarını kırabilirim." dedi. Max utanarak başını öne eğdi ve kabul etti. Minik dikenleriyle çalının dallarını yavaşça kırarak Max'in sıkıştığı yerden kurtulmasını sağladı. Max serbest kaldığında derin bir nefes aldı ve Minik'e teşekkür etti. "Minik, senden özür dilerim. Kendi başına her şeyi yapabilmenin her zaman en iyi yol olduğunu düşünüyordum. Ama senin yardımın olmadan buradan çıkamazdım." Minik gülümseyerek, "Önemli değil Max. Hepimiz bazen yardıma ihtiyaç duyarız. Dostluk birbirine yardım etmekle güçlenir." dedi.
O günden sonra Max ve Minik'in arasında güçlü bir dostluk bağı kuruldu. Max, başkalarına yardım etmenin önemini anladı ve Minik'in dostluğunu takdir etmeye başladı. Minik ise Max'in kurnazlığından ve zekasından çok şey öğrendi ve böylece Max ve Minik ormanda yan yana, yardımlaşarak ve dostça yaşamaya devam ettiler. Artık her zorlukta birbirlerine destek oluyorlardı ve bu dostluk ormanın en sağlam dostluğu olarak ün kazandı. Bu masal, yardımlaşmanın, karşılıklı saygının ve dostluğun ne kadar değerli olduğunu anlatır. Farklılıklarımızla birbirimize destek olarak birlikte daha güçlü olabiliriz.